Arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videolarını izleyeceğiz. Ee, Larry iki e, kanalına çok teşekkür ediyorum. Ve Big Bro kanalına da çok teşekkür ediyorum. İlk e, izleyeceğimiz şey e, Larin iki olacak arkadaşlar. Başlıyoruz. Bakalım neler gelecek. Bir Mortis'imiz. Oo. Devam. Aynen arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Belki yüzüme doğru bir şeyliyle geliyordur. <laughs> Aynı ben. Aga be. Adam kurtarma yaptı. Arkadaşlar yirmi üç. Ha, en son güncelleme geldi.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi
Abone olan herkese Leon çıksın. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Büyüyoruz. Arkadaşlar sezon altıncı sezon mükemmel ya. Özellikle de Colt'un kostümüne bayıldım. Burada bir şey yoktu ki.
Bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyor. yedi bin lira çekiyor. dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz
Arkadaşlar ee, biz sıfır T L alıyoruz. YouTuber'lar e, dokuz yüz elli taş.
TikToker'a yedi bin lira.
Oo, doksan sekiz can. Neler oluyor? Aa! O adam çok iyi oynadı. Ana anca fark ettim. Çocukları olabilir mi acaba? Bence Bella ile Byron sevgili arkadaşlar ya da karı kocalar büyük ihtimal. Arkadaşlar Fish, Fish mi neydi artık? Karakterin e, biz Albayraf'ın e, salyas, salyasının oluşması çok garip değil mi sizce?
Efsane bu arada karakter ama ya. Arkadaşlar ben Bell Bella'da hiçbir şey anlamadım. Bakalım.
Paylaşıyordu bir ara, yazdın ulan sen. Oha dur lan çok saçma. Neyse, bana bir kız yazdı kanka. Nasıl bir kızdı? Tam Rihanna. Oha cici lan, iyiymiş valla. Dur lan, yengen olacak zamanla. Tabii ki bana bir mesaj yazarsa ya da bir story'me ateş atarsa. Arkadaşı var mı? Baksam ya. Var.
Şimdi geldik ikinci videoya. Oo, çok güzel olmuş. Morty çıkmayacak değil mi oradan? Oo. Oo. Gittiler. Arkadaşlar bu çok komik bir durum. Aa, Naniler. O uzaylı uzayı. Aa, bu arada çok iyi çekmiş arkadaş. Oo. Oo. Bu ne? Efsane bu. Rahatlatıcı izle, izlemek isteyenler burada mı? Oo. Efsane. Oo. Arkadaşlar benim de Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Onu da bir yere koyacağım. Oo. Colt'un sevgilileri ya da Colt'un mafyası. Edgar ailesi gibi. Ne yapacak? Oo. Çok iyiydi. Arkadaşlar benim de TikTok yapmamı istiyorsanız o e, bu videoya tamı tamına yirmi like gelsin. Efsane. Aga be. Oh no. Troll Mike.
Oo, efsane. Ama bende de var. Bir tane mayın. Ölecek mi? Ana patlamıyor. Hile mi bu? Bu hile gibi. Herhalde bu videoyu duraklattı falan. Oo. Aşırı hızlı. Bence mantıklı.
You know what time it is? Disco time.
Arkadaşlar bak. Bir şey merak ettim. Ha, botlar genelde herkese saldırırlar. Bunu yapması imkansız bence. Bence imkansız. Bunun montajla gibi bir şeyler de yapıyorlar olabilir mi bilmiyorum ama bence montaj gibi. Çünkü botlar birbirlerine saldırırlar. Oo. Oo. Tartışacaklar. Aa, kötü yaptım. Dırırı. Bay bay. Oo, eski Brawl Stars'a bak. Eskiden yeniye gidiyor. Dırı. O. Dırırı. Vefat. Oo, ah aga be, gitti arkadaşı. Ama insanlar sattı be. Dırırı. Arkadaşlar e, ka- iz, iz, e, bu kadar olsun videomuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.